Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle margarinli ve üzeri çikolata kaplı kurabiyeler yapacağız. Bunun için kabımıza 250 gram oda sıcaklığında margarini, 1 su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, 2 yumurta sarısı ve 1 çay bardağı sıvı yağ alıyoruz. Daha sonra 4,5 su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozumuzu ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Un miktarı kullandığımız malzemeye göre değişkenlik gösterebilir. Unumuzu kontrollü olarak ekliyoruz. Ben hamurumu yoğurdum. Böyle kulak memesi kıvamına geldi hamurum. Hafiften elime yapışıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde olacak. Hafif unladığım tezgahıma hamurumu alıyorum. Ve merdane yardımıyla aşağı yukarı bir servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu şekilde bir kalıp kullandım ben. Siz de elinizde artık nasıl bir kalıp varsa kullanabilirsiniz. Bu aşamada benim elimde böyle bir hamur kazıyıcı vardı. Ben bu hamur kazıyıcı yardımıyla kurabiyelerimi alıp tepsime yerleştirdim. Bıçak yardımıyla ya da spatula yardımıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Bu arada ben bu kurabiyeyi daha önce tereyağıyla da denedim. Fakat aynı performansı alamadım. Tereyağıyla daha çabuk dağılıyor. Zaten dağılan bir hamur. Margarin çok fazla kullanmıyorum. Kullanmamaya çalışıyorum mutfağımda ama kurabiye en güzel margarinli oluyor diyebilirim. Yine kalan hamurlarımızı da aynı şekilde açıyoruz. Bunu da bir bardak yardımıyla yuvarlak şekiller oluşturdum. Bunların da ortalarını bir krema döğü yardımıyla deldim. Böyle halka şeklinde oldu bunlar da böyle.
Bu arada bu benim ilk YouTube videom olacak. Biraz heyecanlıyım aslında. 20 yılı aşkın bir süredir mutfaktayım aslında ama yine de nedense heyecanlandım yani. Bu kurabiyeler uzun süre saklanabilir. Dondurucuda çok uzun süre yine muhafaza edilebilir. Çayın, kahvenin yanına muhteşem bir eşlikçi bence. Kalan hamurdan da yine ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Biraz tezgahta silindir şekli verip iki ucunu birleştiriyorum. Bunları da böyle çikolataya buluyorum. Çok güzel oluyorlar. Fırınımızı önceden 180 derecede ısıtıyoruz. Ve altları hafif pembeleşince alıyoruz fırından. Biraz soğuduktan sonra önce çikolataya, daha sonra fıstığa buladım. Fındık, fıstık, ceviz, Hindistan cevizi nasıl süsleyeceğiniz tamamen size kalmış. Doğum günlerinde, özel gün organizasyonlarında masalarınıza şıklık katacak bir kurabiye bu bence. Mutlaka deneyin derim. Yapacak olanlar deneyimlerini yorum kısmından benimle de paylaşırlarsa çok sevinirim.
Ben kurabiyelerimin bir kısmının üzerine de daha önceki yaptığım kurabiyeden kalan çıtır fındıklı karışımdan ekledim ve pişirdim. Onun da tarifini eklerim. Aslında çok kolay. Yaklaşık 1 su bardağı kadar fındık kırığı, 2 yumurta akı, 2 yemek kaşığı da pudra şekeri. Hepsini karıştırdım ve üzerlerine koydum ve fırına verdim. Ben kurabiyelerimin çıtır fındıklı olanların özellikle bir kısmını da beyaz çikolataya buluyorum. Beyaz çikolata bu özellikle çıtır fındıklı olan kurabiyelere çok yakışıyor. Üzerine yine erittiğim, benmari usulü erittiğim çikolatayı gezdiriyorum. Çok da bereketli bir tarif. Verdiğim ölçülerle iki koca tepsi dolusu kurabiye elde ettim. Ben en son üzerlerine toz fıstık da ilave ettim. Beyaz çikolatalı çıtır fındıklı olanların. Evet, çok güzel görünüyorlar değil mi? Dolapta, buzdolabında en az 2 saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Ben akşamdan yaptım. Yalnız gündüz ışığında da ayrı bir güzel görünüyorlar. Tarifimi deneyenlerden mutlaka yorum ve beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde bir kısmını kutuya koydum. Misafirliğe gideceğim ve gittiğim yere götüreceğim. Çok beğenirler umarım. Bugünlük videomun sonuna geldim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.